Nerede? Bak. Bak bak.
Ya sabır Zekeriya ha? Ne yapıyorsun anacığım yine sen orada? Bak hayvan o koltukların yüzlerini pislerse var ya çok fena bozuşuruz.
Ya bir dur Safiye be, arama çalışması yapıyoruz burada değil mi? Gel bakayım şuraya.
Sen önce bir gel de kahvaltını bir et bakalım. Ne arıyorsunuz orada? E bana bir sor. Belki biliyorum.
Ne bileceksin lan, tavlanın bir zarı eksikti, onu buldurmaya çalışıyorum hayvana.
İyi de yanlış yerde arıyorsun baba. Hatırlarsan en son benim odamda oynamıştık. Bana kızıp hani sağa sola savurmuştun ya pulları zarları falan.
Ne olmuş lan bir kere yenildiysek ha?
Bir şey olduğu yok baba. Yanlış yerde arıyorsun da onu söylemeye çalışıyorum.
Lord, Lord, koçum kuşu, tut oğlum.
Şuraya bak hacı, dur lan. Oğlum yapmasana lan şöyle şeyler. Biz hayvana bir takım prensipler aşılamaya çalışıyoruz. Sen kalkıp ne yapıyorsun ya? Allah Allah be.
Zekeriya bak ben sana ne anlatacağım gel.
Ne var? Ne olmuş?
Ben bu hayvanı bu evin içinde istemiyorum Zekeriya. Sabah yine çöp tenekesini devirmiş.
Allah Allah. Hayvan belki de bir şey anlatmaya çalışmıştır sana. Hayır, çöp kamyonu falan geçiyorsa onu haber vermeye çalışmıştır.
Aman saçmalama Zekeriya ya. Ay hayvan ne anlasın çöp kamyonundan. Hı?
Hakikaten baba, bu Lord bana da biraz aptal gibi geliyor.
Aptal deme orada. Sen kendi işine bak Samim Efendi. Seni de göreceğiz bakalım. Akşam bas bas bağırıyordun. Sınavım var, <laughs> sınavım var diye.
Bırakmadın ki çalışalım. Ama Allah'tan felsefi bir birikimim var da işte bir şeyler yapacağız. Neyse benim çıkmam lazım ya. Batur Alp Hoca sınava geç kalanı içeri almıyor. <laughs> Hadi hoşça kalın.
Bana bak. Gelip soracağım Batur Alp Hoca'ya notunu ha.
Sen onu bırak da şimdi beni dinle Zekeriya. Ya bu köpeğe bir çare bul anacığım. Kulübe mulübe falan yap. Gitsin orada ikamet etsin.
Kulübe mi?
Evet bundan sonra orada kursun yuvasını canım.
Aslında çok iyi fikir baba. Ben de sana şöyle bir kulübü projesi çizerim ha. Hem ne zamandır bir marangozluk şaheseri yaratmadın sen.
Doğru vallahi, yapalım bir kulübe. Bir an önce bir eş bulsun kendine. Biz de meyvelerini toplamaya başlayalım değil mi? Bir yavrusu 600 dolar bunların. Sen ne diyorsun Lord bu hususta ha? Yapalım mı bir kulübe?
Gelmekteyim, gelmekteyim. Sıdıka kim gelmiş kız?
Bir bakalım kim gelmiş anne. İpucu veriyorum. Ocak ve yemek.
Aa, kim gelmiş kız? Ay vallahi bilemedim Sıdıka. Hani bir ipucu daha versene ha? Dakika bir gol bir be. Güvendi yine meymenetsiz karı. Sıdıka ne kırıldı?
Yok bir şey anne ya. Kapıda bakkala gidecek su şişeleri vardı ya, onları devirdi yanlışlıkla Arzum.
Kusura bakma Safiye. Bir daha karar verdim. Size getirmeyeceğim zaten bu kızı.
Ayol olur mu öyle şey? Aa, iki tane şişe kırdıysa ne olacak? Hem zaten onlar sigortalıydı.
Evet, Arzum o şişeleri kırarak doğaya dönüşümlerini kolaylaştırmış oldu Gonca Gül teyze.
Hadi kardeş gel geçelim oturalım şöyle. Hadi oturun kızlar.
Gel kız, benim odaya gidelim, kız kıza laflarız. Yürü.
Bekle beni bekle. Gonca Gül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zekeriya abi.
Gel bakalım Lord. Seninle kulübe için bahçede arazi beğenelim.
Zekeriya, ay yine yatak odasına mı soktun sen o köpeği?
Ne var be? Seni de sokuyorum ya.
Ay lafa bak, lafa bak. Görürsün sen Zekeriya, tamam. Hay bu gece sen onu koynuna al bakalım ha?
Gel bakalım Lord gel. Sen bakma bu deli kadının laflarına.
Ay komşu görüyorsun değil mi şunu söylediği lafları? Ay bu yaştan sonra kafayı şuncacık pire torbasıyla bozdu.
Canı sıkılıyordur Safiye. Emekli adam ne de olsa.
Kız ne kötüymüş bunların emekliliği böyle Gonca Gül. Hayır insan heves eder besler bir şey demem. Bununkisi öyle değil ki. Bununkisi sırf çiftleştirip tanesini 400 dolardan satmak için ayol.
Avuntu işte komşum. Köpek olmazsa kim bilir daha ne başka işler yapardı. Şimdi hiç olmazsa gözünün önünde.
Ay istemem vallahi. Alsın başını gitsin kahvesinde otursun Allah aşkına. Ay bu erkek kızın emekli olduktan sonra hiç çekinmiyor anacığım.
Öyle deme Safiye. Ne de olsa evin erkeği. Bana baksana, bir başıma şu salak karıyla ortada kaldım. Bir eve bir erkeğin nefesi lazım. İnsan bir tamirci bile çağıramıyor eve. Ah, ah, yaptığın yemekleri tatacak, kabarık su faturalarına itiraz edecek bir erkek muhakkak lazım.
Ne oluyor kız? Ay pek bir iç çektin.
Ay yok ayol, arzum için söylemiştim ben bu dediklerimi. Kendim için istiyorsam namerdim.
Zekeriya anacığım ne yaptın şu kulübeyi ha? Vallahi evini altın üstüne getiriyordu hayvan.
<laughs> Aslında bunu senin için yaptım kız Safiye. Nasıl? Beğendin mi yeni kulübeni? <laughs>
<laughs> Espri yapıyor. Sen işine bak hadi.
Lord! Hadi yavrum şuradan keseri getir bakayım. Ulan hadi terliğimizi gazetemizi getirmiyorsun anladık da bari kendi yuvan için bir çaba sarf et ya.
Baba sence bu kulübe birazcık büyük olmadı mı?
Ben ilerisinde düşünüyorum. Yavrular için iki oda yapıyorum.
Ay şunun sevimliliğine bak baba ya. Yazık değil mi hayvana? O senden altyapı değil sevgi bekliyor, sevgi.
Hayvan sevgisi tabii ki lazım kızım. Ama yemesinin içmesinin bir masrafı olduğunu kabul etmek gerekir. Yani o masrafları çıkaracak kadar yavru yapsın yeter.
E madem öyle daha çabuk üreyen bir hayvan alsaydın baba. Mesela akvaryum balığı falan.
Kaç dolar onun yavrusu?
Vallahi şöyle karışık Japon'un kilosu 4-5 milyon falandır herhalde.
Aman şimdi kim uğraşacak balıkla kızım ya? Bir kilo satacaksın da anca 4-5 milyon kazanırsan kazanacaksın.
E baba sen de köpeğin adını yatırım koysaydın. Niye Lord koydun ki?
Hadi hadi uzatma da işimize bakalım hadi.
Aa, hayırdır baba? Ne bu böyle? Yoksa yine arı kovanı mı yapıyorsun ha? <laughs>